Haftada problem var. Evet arkadaşlar, kitabun kalemun yazı olmuyor.
Hocam biz yazalım. Hocam ben kalkıp yazamayacağım.
Mutlu Saylık, Diyarbakır Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin müdürüyüm. iki bin on yılından beri kadrolu okul müdürü olarak burada görev yapmaktayım. Okulumuz iki bin dört iki bin beş eğitim öğretim yılında istasyondaki Farabi İmam Hatip Lisesi'nin bünyesinde açılmış Anadolu İmam Hatip Lisesi. Tüm öğrencileri sınava dayalı olarak seçilerek geliyor. iki bin sekiz yılından itibaren müstakil olarak eski şehitlik binasına, yani bu binaya taşındık. Bu binada müstakil olarak yine Anadolu statülü faaliyet yürütmekte bu okulumuz. Şu an okulumuzda altı yüz yetmiş üç öğrencimiz var. iki yüz kırk yedi erkek, dört yüz yirmi altı tanesi de kız öğrencimiz var. Her sene okulumuzdan üniversite sınavına giren öğrencilerimizin yaklaşık yüzde ellisi sınavı kazanmakta. Ee, örneğin iki bin on bir yılında seksen mezun verdik. Bu seksen öğrencimizden kırk dört tanesi üniversiteye yerleşti. iki bin on iki yılında yetmiş yedi tane mezun verdik. kırk iki tane öğrencimiz yerleşti. Ee, bu sene de doksan sekiz mezun verdik. elli iki tane öğrencimiz e, üniversiteye yerleşti. Tıp fakültesi dahil birçok bölüme öğrenci gönderdik. Yani artık İmam Hatip liselerinde şu ümitsizliği kırdık. E, tıp fakültesine öğrenci gitmiyor. Sayısala öğrenci gitmiyor. Sayısal bölümlere öyle bir şey yok. Öğretmen, öğrenci, e, okul idaremiz bir bütün olarak çalışmaktayız. Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışması, Arapça bilgi ve etkinlik yarışmaları, hadis yarışması, kitap okuma yarışması, beden eğitiminde e, Futbol karşılaşmaları, basketbol, voleybol, badminton e, faaliyetleri yapılmakta. Okulumuz e, Kur'an-ı Kerim Güzel Okuma Yarışması Türkiye finalini geçen sene Haziran iki Haziran'da yaptık ve çok güzel geçti. on bölge birincimizi e, İmam Hatip Lisesi'nin müdür ve öğretmenleriyle birlikte, velilerimizle birlikte burada ağırladık. E, Kur'an-ı Kerim Türkiye finali burada oldu. E, o da Diyarbakır'ımız için büyük bir kazanım oldu. Tanıtımı için bir kazanım oldu. E, bu faaliyetlerimiz inşallah artarak devam edecektir. Öğretmenlerimizde ve öğrencilerimizin yarısından fazlasında tablet bilgisayarlar var. Bütün sınıflarımızda akıllı tahtalar var. Öğretmenlerimiz e, sınıflarında akıllı tahtalarla ders işlemekteler. Aynı zamanda tablet bilgisayarlardan da faydalanmaktalar. Bu da tabii ki eğitimimize katkı sağlamaktadır.